Evet sevgili dostlar merhaba. Bugün Dursun abinin yanına geldik. Motorumuzda zincirini değiştireceğiz. Hem bir bakım yapacağız. Dursun abi şimdi Oregon'un zincirini tavsiye etti. Hem onu ayarlıyor. 20 dişmiş arkadaşlar. 20 diş.
Oregon zincir aynı zamanda dişik ufak seri çalışmasını sağlıyor.
Değil mi?
O yüzden tavsiye ediyoruz.
Oregon.
Var bir iri dişli olan yine aynı incelikte zincirimiz var ama çok takılma yapıyor.
Ağaçta keserken değil mi abi?
Hem makineye de zarar.
Evet.
Böylece zincirimiz hazır.
Evet.
Ara sıra kamanı ters çevir ki ömrü uzasın.
Değil mi?
Aa, nasıl bu 20 diş? Değil mi yanlış saydım? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 8, 20. Ben mi yanlış saydım? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. O yok yok.
İki diş eksik mi geldi?
Kesilen kısmı mı şey yaptık? Öbür tarafta da.
He, kesilen kısmı ayırdın demek ki.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.
Heh. Arkadaşlar Dursun abi her türlü motor, tırpan, servis Ordu'da.
Ordu'nun eskitemediği bir usta diyeceksin.
Evet, Ordu'nun eskitemediği 40-45 yıllık ustası.
45 yılı devirmiş de.
Hemen eski öğretmenler evinin arka tarafında. Gelmek isteyen olursa benimle iletişim de kurabilir. Yerini tarif de ederiz. Şimdi yarın bir ağaç kesme işim vardı Dursun abi.
Nerede bu? Evin önünde mi? Yok.
Bu bahçede.
Bu motor, Alpina'nın motoru çok iyi çıktı ya.
Bu da Çin'de yapılan model ama birinci sınıf.
Evet, bayağı ben memnunum yani. Kaç seneden beri Dursun abi.
Hangi zinciri takarsan tak 10 dakika 15 dakika sonra uzama yapacak. Gevşetip sıkıver. Sıkmazsan atar.
Çalıştıktan sonra mı diyor?
Aynen. 10-15 dakika sonra uzama yapacak. Şöyle duracak ama hiç sarkmayacak aşağıya.
Anladım.
Dinleyelim mi sesini?
Evet. Daha epeyden beri de çalışmadıydı ha Dursun abi. Ya, olması lazım.
Benzinimiz var herhalde.
Nasıl Dursun abi?
Makinemiz süper.
Makine güzel ya yani.
Eskisini bileyelim, yedeğimiz olsun.
Evet. Buna iyi değil diyorlar. Sen ne diyorsun abi?
Ne için?
Bu motorlu bilemede elle bilemek daha iyiymiş.
Vallahi elle bilemek %100 bilemedir ama biz kendi taşıyla bilemiyoruz. Sprey taştır bu. Sadece bıçağın ağzını biliyoruz. Normalde kendi bilemesiyle yapsak taşıyla keserek bilediği için hem zinciri mahvediyor hem zinciri ısıtıyor.
Evet.
Bizim bilediklerimizde tekrar iğneyle bileyebilirsin. Otomatik bileme değildir.
Dursun abi 10 lira bakayım da ben oraya bir lavaboya gideyim.
Kayıttasın.
Fırsata. Her şeyi paraya çeviriyorsun, fırsata çeviriyorsun yani.
Fırsat iyi bir şey.
Oraya gidecektim, oraya gidemedim.
Evet arkadaşlar, Dursun abi bunu şimdi eğledi. Eski zinciri de şöyle kutuyu da koydum. Motorumuz böyle arkadaşlar. Ben bunu fındık dal kesiminde kullanıyorum. Ondan sonra bir de ağaçta falan filan ağaç budarken çok iyi oluyor. Küçük ya. Hemen
Bu asıl çatı ustaları için yapılmış. Bizim fındık bahçelerini kim düşünüyordu bunu yaparken?
aynen öyle.
Çatı ustaları hani çiftlikleri, çit başları falan için sobalık odunlar kessinler diye.
Evet.
Ama bizim Karadeniz'de tam amaçlı kullanılıyor.
Evet. Aynen öyle. Evet değerli dostlar, Dursun abiyle küçük bir zincir değişimini size göstermek istedim. Epeyden beri, yaklaşık 3 yıldan beri kullanıyorum. Yine aynı markanın zincirini taktı. Sizinle paylaşmak istedim. Dursun abinin yeri hemen Ordu merkezde Öğretmenler sitesinin arka tarafında. Geldiğiniz zaman görürsünüz zaten. Eğer bulamazsanız da benimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hayırlı işler.